Evet arkadaşlar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Yarın Alperenler geliyor. Alperen ve Göktuğ geliyor. Biz de burada annemle ıspanaklı börek yapacağız. Ya, börekleri böyle kestim. İçi burada hazır. Bir tepside, büyük bir tepside yapacağız. Şimdi annem yoğurtlu sosunu hazırlıyor. Böyle çekmek istedim. <laughs> Geldi. Bakayım anne. Sos da bu şekilde. Bakalım. Şimdi yapıyoruz. Yarın Göktuğ ve Alperen geliyor.
Çek acı bana doğru.
Ne vereyim? Evet, şimdi arabaşı yapıyor annem. Hamurunu yapıyor. Hamuru böyle yapılıyor. Kaynamış suya un,
Tuz, su.
tuz, su. Bu şekilde koyup karıştırıyoruz. Kıvamına göre de işte su eklenebiliyor. Böyle hızlı hızlı karıştırılıyor. Böyle kaynayınca tepsiye dökülüyor. Sonra Alperen'le Göktuğ <laughs> yutarken çekerim onları. Onlar asıl usta. Arabaşı siparişi vermiş ya eşekler. <laughs> Sonrasında mikserde birazcık çekip tekrardan kaynamaya aldık.
Bundan karıştıracağım.
Böyle karıştırıyoruz. Bayağı da yoğun hani kıvamı. Şöyle.
Evet. Tamam.
Bu şekilde tepside soğuyor. Akşama muhtemelen arabaşı içerken de size çekerim. Bir de bunun çorbası var. O normal tavuk suyuna kavrulmuş undan yapılan bir çorba. Arabaşı tarifini de bu şekilde vermiş oldum. Tavuğu da burada kaynıyor. Kaynadıktan sonra onu da çorbasını yaparken gösteririm size. Evet, dün börekleri sardık. Fırına koymuştuk. Şimdi üstüne annem sosunu yapıyor. Fırına vereceğiz. Onlar da herhalde bir saate gelirler. 12'yi 10 geçe ineceklermiş.
Gelmişler gelmişler. Bakırköy demişim.
Ha.
Kartal'a gelmişler.
Ha, tamam işte. Gelirler yani 1'e doğru. Burada da arabaşının diğer büyük tepsisi var. Cam açık burada, hani biraz soğusun diye.
Daha tam olmamış. Bunu böyle yapalım. Böyle böyle sade poğaça yaptık. Ben de üstüne böyle şekil verdim. Annem dedi ki üstüne koy da dedi birazcık böyle mayalansın. Bilmiyorum doğru bir fikir mi? Çok böyle annem normalde yaş maya kullanıyormuş. Yaş maya da yokmuş. Kuru maya almış babam. Hiç memnun değil. Ben diyor olsaydı şimdi bayağı kabarmıştı diyor. Neyse şimdi bunlar sade poğaça, peynirli yapıyor. Börek pişti, nar gibi kızardı. Bak şu davul fırının verdiği konforu hiçbir fırın <laughs> vermiyor. Benim fırınım mahvolmuş. Şimdi poğaçaları da koydum. Öbür poğaçada yumurtasını sürdün mü anne sen?
Ne mi?
Hı hı. Şimdi poğaça bitsin. Onlar da gelmiş zaten. Az kaldı. Hadi bakalım. Bak geliyorlar şimdi bak. Sesini daha köşeden duydum.
Göktuğ.
Dur. <laughs> Ağzını yerim senin ben.
Koş.
<laughs>
Ötekine bak. Hiç oralı bile değil he.
Ay. Göktuğ.
Benim pabuç bir anda benim pabuç bir haftada abartıldı.
Halacığım.
Hadi bakalım.
Göktuğ.
Oğlum hepinizin sevgisi ayrı oluyor.
Aşkım. Hoş geldin.
Gel oğlum. Koş.
Gel.
Göktuğ. Göktuğ. Abi.
<laughs> Alperen.
Alperen. Alperen. Hala.
Paşam.
Ay senin kulaklığın ne kadar güzel.
Dede. Dede. Motor orada mı?
Bebeleri pistten alalım.
Nasıl? Nasıl yok? Yenge.
<laughs> Kim o? Kim geldi? Benim aşkım gelmiş.
Oy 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 abim hoş geldin.
Ay benim paşam, benim oğlum. Bak bir bana bak.
Ayakkabılarımı çıkartamam.
Hoş geldin. Ay senin kulakların ne güzel.
Enişten kadar yazamasam da
Yo, sen de güzel yazıyorsun.
şekilli şüküllü.
Bereketli olsun. Hemen çek.
Alper pişirdi.
Şimdi Yakup yoğurt tarifi veriyor.
YouTube'a koy. Evet. Arife ısıttı.
Hadi bakalım. Tamam.
Ne yapıyorsun? Niye sırrı söylüyorsun? Nasıl yapıldığını?
İnsanlık bunu öğrenmeli.
İyi hadi söyle.
Evet, bence de. Yoğurt tarifi veriyoruz.
Normal toprağa koydu Arife.
Tabii.
Tapırda yoğurt lütfen.
Sonra ama ben balkona koydum. O sıcaklık soğukluk arasını.
Tabii onu ayarlamak gerekiyor.
Derecesini söyleme şimdi. O kadar da değil.
Evet, onun Brix değeri önemli, bilmem ne önemli, sıcaklık önemli.
Evet.
Tamam.
Arife serçe parmağını koydu.
Hı hı.
Ben karıştırdım böyle soğuttum. Sonra mayasını döktüm. Yine karıştırdım.
Ne kadar koydun mayasını?
Hazır zaten o.
Tamam, ne kadar koydun?
Mayası bozuk muydu?
Bir yemek kaşığı mı?
Mayası içindeydi kağıt ya.
Mayası içindeydi. Normal fabrikadan böyle.
Bir yemek kaşığı vardır.
Tamam.
Sonra kasede yoğurtla o şeyi
Domuz sütü.
Birleştirdin.
birleştirdim, karıştırdım. O karışma çok önemli.
Tabii onun bir şeyi var canım, kıvam.
10 kere bu tarafa karıştırıyorsan 10 kere bu tarafa karıştıracaksın.
Bayağı karıştırdı. Gerçekten de öyle yaptı ama.
Öyle. Karıştırma önemli.
Yok artık bırak.
<laughs>
Sütün markasını da söyle.
Sonra dinlenmeye bıraktık. Ertesi gün üzerine
Biz de şimdi
Mesela ne kadar durdu?
pekmez dök ye.
12 saat.
Evet, biz şimdi 2 gün bekletiyoruz yoğurdu. 2 gün sonra açıyoruz.
2 gün.
Aa.
2 gün 1,5 dakika.
2 gün bekliyoruz.
2 gün 1,5 dakika.
Aşkım jerseysi kalıyor ya.
2 günde ekşimiyor mu?
Hmm.
Mükemmel oluyor.
O yüzden öyle kaymak.
Sonra kaymağını al ye.
Ezgi var ya.
Peki şey böyle hani düşmüyor mu?
Evet, taş kalıyor.
Kavanozdan çünkü bazıları öyle yapıyor ya.
Kalıp, kalıp, kalıp.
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 Ne süt?
Bildiğin kalıp.
Böyle bu
Evet arkadaşlar, burada babam arabaşının hamurunu kesiyor. Bunu herkes bu şekilde kesemiyor. Yani annem düşün o kadar baklava yaptığı halde, baklavayı böyle çok güzel bir şekilde dilimlediği halde bunu yapamıyor ya da yapmak istemiyor. Babam diyor ki sen de yapabilirsin aslında bunu diyor.
Işık tuttun mu? Öyle değil mi şey?
Aç bakayım.
Devam etsene söylemeye.
Ben var ya bunu şimdi ben kessem kesemem ya.
Ortadan aç bakayım bir.
Ortadan değil kenardan alsam.
Daha önce mi işte?
Bitiriyorum bak bakayım.
Yok olmuş olmuş belli.
Hayır.
Çok güzel.
Benim geçen yaptığım tutmadı ya. Aa, çok iyi oldu.
Bizim Arife de çok seviyor. Çok da güzel yapıyor. Ama ben asla yapmıyorum.
Yok hiç sevmiyorum.
Anne gider şimdi var ya.
<laughs> Çorba ısınıyor mu? Bu şekilde.
Aa, Eyüp attı.
Şimdi çorba ısınıyor. Ona da bir bakalım. Şeyma'cığım şunu 2 dakika bir alır mısın? Şuradan çorbaya da bakalım.
Göktuğ uyandırsana mı? Yedi mi acaba? Ha? Sizce?
O dursun şey çekiyor.
Evet, şimdi çorbalar hazır. Bu şekilde.
Dursun.
Şu maç bitmedi ya. Hadi babam iç bir tane de görsünler.
Dur önce limonunu sıkalım.
Arabaşı nasıl?
Oğlum bunu niye alıyorsun?
Evet.
Çekiyor ya.
Ama videoyu başlatmak
Tamam fark etmez.
Çekiyor ya.
Sorun yok.
Hı.
Geldi.
Geldi.
Tuzunu biberini.
Şuradan da karabiberini attık.
Ben oraya oturayım. Şeyma da sandalye çeksin anne.
Şuradan da tuzunu atalım.
Heh. Aa, ben niye oturuyorum? Çorba koymamıştı. O seni.
O benim.
Bir tane peçete buldum.
Anne.
Ne bu?
Şuradan kaşığı aldık. Şöyle yine koyduk. Şunu şöyle yine koyduk. Ver şunu. Şunu şöyle yine taşıdık.
Anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne. Bak bu.
Aslında şöyle yapalım.
Aa, böyle gidiyor işte.
Çiğnemeden yutuyorsunuz. Bunu yapan arkadaşlarım da var ama yani kimse kusura bakmasın. Annem gibi kimse yapamıyor. Bana çorba, evet canım, ben çorba içeceğim. Ben hamur içemiyorum.
Hamur dediğin şöyle,
<laughs>
hamur dediğin şöyle avrattan korkan herif gibi titreyecek.
Bunları alabilir miyiz?
Anne.
Ala bir de bu.
Ya ne yapıyorsun ya?
Sen misafirsin, otursana.
Bak ne yapıyorsun?
Kaç tane koydun?
Mehmet dayı dedi ki oy.
Oy.
Anne ben oraya...
Bak.
Anne, hamuru sen çorbaya düşürdüğün için bir dahaki arabaşı da sen de içiyoruz.
Sanki başka yerde içiyoruz da.
Mehmet dayı dedi ki eğer bunu yutarsan sana kızı vermem dedi. Vallahi bir üç tane koydu üst üste yuttu.
Ay hamur çok güzel olmuş.
Mustafa yutar.
Doğdun Yakup. Bunları senden. İyi ki doğdun Yakup. Günaydın. Enerji. İyi ki doğdun Yakup. Alperen önüne bak ne yazıyor.
Ne yazıyor bak bakayım.
Ben de çekeyim.
Babam doğdu.
Şöyle çek, ben kenara çekileyim de.
Doğum günü kutlu olsun. Arkadan Göktuğ.
Hadi babanızın yanına geçin beraber.
Kim almış o pastaları?
Hadi mum Hadi üfle Yakup.
Babanızın yanına Bak oraya koyacağım.
Hadi koş şuraya otur.
Aldı.
Ha, onlar aldı.
Alperen koş koş birlikte üfleyin. Göktuğ in o araya gir. Baba yavaş hadi.
Hadi geç arkasına geç sen de.
Sen de bir tarafına geç.
Hadi.
Bana bakın. Bana bakın.
Bir üfleyin. İki, üç.
Aferin. Oley.
Sağ olun, sağ olun.
Evet arkadaşlar, bir sonraki günden herkese merhaba. Dükkana yemekleri yaptım. Burada nohut yaptım. Burada mercimek. Burada da pilav. Şimdi çocuklar gelip alsın. Göktuğ. Yerim ben sizi. Oy yavrum benim. Bak nasıl güzeller aşkım. İçti mi ilaçlarını? Arife ilaçlarını içti mi?
Hı.
Oy oy paşam.
Birazdan öksürüğü de veririm.
Yavrum açtı oldu benim aşklarım.
Bir dakika bekle, öyle değil.
Göktuğ.
Nerede?
Abininki de masanın üstünde bak.
Yeleklerinizi de çıkartın.
Şu tencerede de sabah yumurta haşladım. Onun suyu var. Çiçekleri dökeceğim soğusun diye bekliyorum.
55.
Evet.
55 mi şu baksana.
Bizimki de 55 oldu. Hepsi aynıdır oğlucum.
Bak.
Saatlerin hepsi aynı, evet.
Getir bakayım anneciğim.
Göktuğ, yarın halanlarda buluşuruz, tamam mı? Şeyma halanlarda. Seni çok seviyorum. Senin gözlerin, kirpiklerin çok güzel. Abini de çağır, çabuk geldi. Abisininkini aldı geldi yeleğini.
Hadi gidiyoruz. Doktora gidelim mi? Emin misin?
Alperen. Çocuğum çok hasta yavrum.
Ondan sonra sıkıtırdan bittirince bunların adamlarından harca.
Bakayım bunlarda ne var. Bunlar ne? Adı ne bunların?
Sonic.
Sonic. <laughs> Eşeğim benim, eşeğim. Sen mi giyeceksin montunu? Giyebiliyor musun sen? Hadi canım. Alperen de giyer. Gidiyor bu çocuklar. Oy aşkım benim. Gülen yüzüm. Güzel yüz. Bak bakayım bana. <gasps> Oy halasının balları. <gasps> Yavrum. Şimdi dışarı çıkınca o biraz rahatlar. Giydireyim mi, yardım edeyim mi sana? Atleti de çıkmış. Büyük adam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi benimkiler gidiyor. Bay bay. Sizi çok seviyorum. <laughs> Hadi çok selam söyleyin. Görüşürüz. Rica ederim, ne demek. Yerim seni Alperen. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Videomu beğenirseniz kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.